Evet arkadaşlar, bugün build a boat oynayacağız. Adamın gemisi çöktü. Gördüğünüz gibi bir tane gemi yapmıştık. Ama o güzelim gemi çöktü. Video altı dakika olacak. Kesinlikle. Bakın uçaklar da kurmuştuk gemiyi ama gemi çöktü. Ya.
Baba.
Adam.
Saatler çok erken.
Evet. Bir şey gönderdiğimi söylemek için.
Dingolok ya.
Peki güzel kokuyor mu?
Ama ben geminin uçaklarını yapacağım.
Aman Tanrım.
Yeni gemi yapıyoruz.
Faturası var değil mi?
Uçak bölümünü yapalım.
Onu bir dükkan aracılığıyla.
Üçümüze özel uçaklar kuralım şöyle.
Neden gelip benimle kahvaltı etmiyorsun baba?
Bunun için uzun bir yol geldi.
Ama uçaklarımızı, koltuklarımızı ekleyelim.
Venedik.
Aa, eski gemi bayağı iyiydi ya.
Tahmin ettiğin nedenden gitmedin değil mi baba?
O adam hoşuma gidiyor Stella, biliyor.
Adam bir kızla kavga ediyor.
Asla gerçek bir bağlantımız olmadı. Bu yüzden ona son bir iyilik yapayım.
Ay iyi, o da bizim arkadaşımız.
Kalbimi kırma ve doğru olduğunu söyle lütfen.
Akkept.
Bundan sonra işi bırakıyorum. Yemin ederim.
Hem küfür etmiyor.
Charlie orada mı?
Cep telefonundan konuş.
Kabul et arkadaşlığımı.
Yarın iş bitince seni ararım. Seni seviyorum. Uyumana devam et.
Kabul et.
Hoşça kal.
Baba, baba.
Şimdi kötü şehre. Evet, takımıma katılsın.
Ben de seni seviyorum.
Şimdi birazcık topçuk koyalım.
Söylemiş. Kendimi çok iyimser hissediyorum.
Sonra da şey koyalım.
Peki ya sen? İyi. İyi mi? İyi olmak yetmiyor biliyorsun.
Evet, ne yazık.
Hazırlıklı, ironik,
Güvenik ve duygusal.
Neyse gidelim ya artık.
güzel. Şu kolonları görüyor musun?
Oldu gemi. Hadi bakalım ya Allah.
Orada kendimizi çok daha iyi hissedebiliriz.
Ya hak. Gitmedi. Demek ki daha olmadı. Bakın yaptığım gemide benim yaptığım bir tane uçakçık vardı. Uçakçığı görüyorsunuz. Uçakçık çok iyi bir şeydi.
İşten sonra içer.
Bak minik minik böyle. Buradaki uçakçıklarımız da özel kaçış için ben uçağa binmişim.
Her şey harika. Çöpçüden hala haber yok. Hayır.
Hmm.
Hala görünmüyor. Acaba çocukları peşlerine salsam mı diye düşünüyorum.
Acil yardım fişeğine gerek yok.
Bu tür işleri seviyor. Bütün tehlikeleri göze alıp bitiriyorsun ve sonunda uzun bir yolculuğa çıkıyorsun.
Tınının tehlike şeyi seçmiş olabilirsin dostum.
Bunu duyduğuma sevindim Can. İstasyonda yirmi lira kalman gerektiğini sana dört dakika önce ihtiyaç.
Yani ne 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 acil yardım şeyine gerek yok.
Bana on dedi. Ben de beşe indirdim.
Masa koyalım şuraya bir tane.
Ne zaman?
Masaya T N T koyalım şöyle.
Fena kavga.
Öyle mi? Hayır, en iyi vuruşu.
Aha da başladı. Bizimki gidiyor. Oha, arkada batık gemimiz de geliyor ya. İzle o batık gemi ya bizi. Neyse. O batık gemiye Allah rahmet eylesin.
Hepsi. Tamam hadi.
Şiir, monarşizm, aşk hepsi öğrendim.
Hmm, batık geminin jetleri çalışıyor.
Bunları öğrenmeye ihtiyaç artık bir gemi falan var.
Gemi uçmasın. Adam uçağı çalıştırdı.
Hadi yeşil şu elini çek.
Uf uf.
Peki tamam.
Aa, batık gemi dedim. Batık gemi arkada kaldı. İleri gidin. Kaptan gemiyi batırmaya çalışıyor. İçeride biz de varız. Oo, ilk defa uçuyorum. Havalara uçuyorum. Havalara. Oo. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Gemide hiç kimse kalmadı. Dikkat dikkat. Gemiyi ben bilerek düşürdüm.
Hazır mıyız? Evet.
Gelin bakalım.
Gereken bütün yetkileri ve şemaları bilgisayara yükledim.
Uçtuk.
Küçük bir araştırmayla bebeğimizin kesin yerini öğrenebileceğiz.
Ne yapıyor bu Ömer Ero ya?
Sayı da ekleyebiliriz.
Neyse. Devam videoyu bekleyeceksiniz.
Nasıl görünüyor? sekiz on sekiz vapuruna bindiği için garaj boş.
Üzgünüm. Şimdi videoya son veriyoruz.
Annesi kızını sekiz otuzda her zamanki gibi anaokuluna.
T N T patlatarak.